40 yıla yakın tecrübenin kalite ve güvenle buluştuğu adres Beta Proses. 1980 yılında 4 ürünle başladığımız üretim yolculuğumuz, bugün dünyanın 21 ülkesinde bulunan bayiliklerimiz aracılığıyla 100'ün üzerinde ürünle devam ediyor. Her geçen gün gelişen dünyamızda, alanımızdaki ihtiyaçlara yönelik geliştirdiğimiz Ar-Ge çalışmalarıyla, günde 36.400 adet kapasiteli dolum tesisleriyle yurt içi ve yurt dışında müşterilerimizin memnuniyeti için var gücümüzle çalışıyor, işimizi geliştirmek, başarımızı sınırlarımız ötesine taşımak için ilk günkü heyecanımızı daima canlı tutuyoruz. Değişen ve gelişen dünyada yurt içi ve yurt dışı pazarlarda elde ettiğimiz güvenilir adımızı korumak adına kalite, kapasite ve teknoloji yatırımlarına devam ederken önümüzdeki ilk 5 yılda her yıl için %25 büyüme hedefimizi adım adım hayata geçiriyoruz. Tekstil yardımcı kimyasalları, metal bakım ve onarım kimyasalları, otomotiv bakım ve koruma kimyasalları ve elektronik bakım ve koruma kimyasallarının yanı sıra MPA Hannover onaylı tip sertifikaya sahip tahribatsız muayene malzemelerini üreten ilk ve tek yerli üretici firma olmanın haklı gururunu taşıyoruz. Bünyemizdeki laboratuvarlarımızda deneyimli ve uzman kadromuzla kalite, test, denetim ve geliştirme çalışmalarını sürekli gerçekleştiriyoruz. Beta Proses olarak insana yapılan yatırımın en verimli yatırım olduğu inancıyla çalışanlarımızın memnuniyetini en ön planda tutuyoruz. Markamıza olan güveni daha da arttırmak, mevcut pazarlardaki konumlarını güçlendirirken yeni pazarlarda etkin yer almasını sağlamak, doğal kaynaklarımızı etkin kullanmak adına ailemizin birer üyesi olarak değerlendirdiğimiz tüm çalışma arkadaşlarımıza belirli aralıklarla kalite ve çevre güvenliği, iş sağlığı ve güvenliği eğitimlerini vermeyi aksatmıyoruz.
7500 metrekaresi kapalı alan olmak üzere toplam 10.000 metrekare alanda ATEX kriterlerine uygun üretim yapmakta olan firmamız, sektöründeki ilk ve lider firma olma özelliğini EN ISO 3452-2, AMS 2644, ASTM E 1417, EN ISO 9934-2, AMS 2641, ASTM E 1444 standartlarına uygun şekilde üretilip sertifikalandırılarak müşterilerimize gönderdiğimiz ürünlerle kalitenin ve güvenin adresi olmaya devam edeceğiz. Beta Proses, Edirne Kapıkule sınır kapısına 150 kilometre, Tekirdağ Limanı'na 60 kilometre, İstanbul'a uzaklığı ise 110 kilometredir. Karayolu, demiryoluyla dört bir yana kolayca ulaşım sağlayabilecek bir konumda bulunmaktadır. Ayrıca uluslararası bir havaalanı olan Çorlu Atatürk Havalimanı'na sadece 20 kilometre uzaklıktadır. Dostlarımızın hayran kalacağı ürünler üretiyoruz. Çünkü biz sadece müşteri kazanmak için değil, uzun yıllar yolculuğumuzu paylaşacak dostlar kazanmak için çalışıyoruz.